Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, fincanımı kanalıma abone olan ve olacak olanlar için kapattım. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, geçelim fincanımızın dışına. Geçmişte yaptığın hatalar yüzünden pişmanlıkların söz konusu ve bu ve bunu istemsiz olarak da dışarıya yansıtıyorsun. İnsanlar senin içinde bulunduğun sıkıntıları değil de dışarıya gösterdiklerini dillendirmekte daha ustalar diyelim. Bununla birlikte bir seyahatin var. Peş peşe aslında birkaç tane yere gitmek istiyorsun ama bir tanesinin önceliği var. Diğer yerler zaten gittikten sonra peş peşe peş peşe başlayacak. Şimdi evet, gözyaşların söz konusu. Gözünden insanlar düşmüş. Söyledikleriyle, yaptıklarıyla farklı olan bir insan ve bununla birlikte sevgisini e, dengeleyemeyen çevrendeki kişiler diyeyim, gözünden teker teker düşmüşler. Bir tartışmada birini tutabilirsin. Hani etme, hani gel ben seni çek, hani çekme söz konusu şurada. Ha bildiğin gel yapma etme diye e, nacizane fikrim, tartışmalarda geri planda kalma senin için daha iyi olur. Zaten yerse dayağı aracı yer, hiç e, olma, müdahale olma daha iyi. Bildiğin bir sağa gidiyorsun, bir sola gidiyorsun, e, koşuşturuyorsun, çözüm bulmaya çalışıyorsun ama e, senin inançlarını, senin hissiyatlarını, sevgini zedelemişler. Seni şüpheye düşürmüş insanlar. Bunca yapılan güvensizlikten sonra yeniden e, bir şeylere yönelmek, yürümek seni yorabilir. Lakin ilerleyen günlerde yeni bir başlangıç yapacaksan ikili ilişkilerde lütfen devam et. Aşkına sahip çık, ilişkine sahip çık. Neden diye sorarsan, evet, yaşadığın olaylar zorlayıcı, çıkmazlar olabilir. Lakin sen bir şeyler için mücadele etmezsen bu negatife doğru ya da kötüye doğru gider. İkili ilişkilerde yeni bir başlangıç yaptığında kazanan sen olacaksın. Tabii ki yenilir yutulur cinsten olmalı yaşananların ki sen yeniden e, yolunda yürüyebilesin. Tekrardan bununla birlikte şimdi Evet, ikili ilişkilerde yeni bir başlangıcın var ama karamsarlıklarında söz konusu. Birçok rakam görüyorum ama netleştireyim şöyle. Üçlü bir vakitte sana sırtını dönen birisi seninle konuşmak isteyebilir. Yani e, orta noktayı bulmak isteyebilir. Bunu söyleyeyim. Kara kara düşünmenin hiçbir faydası yok. Mutluluğa doğru gideceğini bil. Sen çünkü e, ideal e, bir aile, huzur, dinginlik isteyen yapıdasın. Elinden geldiğince bunun için de çabalıyorsun. Sanki sen bu görüşte çabaladıkça sıkıntılar çıkıyor gibi. Nedeni şu: seninle yarışan çok. İster buna rakip görüyorlar seni de, ister başka bir şeyde. Sürekli böyle kendini baskı içinde bunalmış, yorgun hissedebilirsin. İnsanların verdiği o kötü enerji yüzünden güzel haberlerin geliyor. Bazen ne diyeyim sana, İnsanları e, gerçekleri, insanlara gerçekleri söylemek zor olabilir ama sen en iyisini yapıyorsun. Yani hak edene hak ettiğini veriyorsun. Şimdi olayları dengelemekte fayda var ama sen yeteri kadar dengede tutmuşsun. Birazcık da salmak gerekiyor. Çok emek vermişsin. Bir, şey, bir şeyleri silip atamıyorsun. Ee, o kadar çabaladın, o kadar iyi olsun istiyorsun. Sevgili dostum, yani bilmediğin ya da ne bileyim böyle seni zorlayacak şeyler için koşuşturmana hiç gerek yok. Emeklerinin karşılığını elbette alacaksın. Lakin onu bunu dinleyerek değil, kendi çabanla alacaksın. Onu söyleyeyim sana. Bu arada parasal konularda e, bilgin olmayan şeylere atılım yapmamanı tavsiye ediyorum. Bununla birlikte şöyle göstereyim, net mi? Çok net değil ama yine de şurada isminde C harfi olan birisiyle bir konuşman söz konusu. İkili görüşmeler var. Sürekli insanlarla diyalog halinde olacaksın. Kafandaki her şeyi çözsen bile kendi kendine düşünmekten olacağı olmayacağı hiç fark etmez. Yani kendini yoruyorsun. Bir adalet istiyorsun ama çok karamsarsın. Yani derler ya, ee, artık kalıplaşmış bir kelimedir. İçin kararmış. Ciddi anlamda yani kendi kendine üzüyorsun. Kendi kendine bir şeyleri negatife doğru götürüyorsun. Üzerindeki o baskıyı, bunalımlı halini elbette atacaksın. Ama dediğim gibi senin çabalaman gerekiyor. Biraz zaman alacak.
Enerjinin e, yükselmesini istiyorsan insanların iyi ya da kötü yorumlarına kapalı olman gerekiyor. Saçın güzel, e, işte kravatın hoş, e, takım elbisen iyi, elbisen iyi. Hiç gerek yok, duyma. Çünkü bu aralar yani iyiye de kötüye de, yani derler ya, eleştiriye hiç açık değilsin. Bu aralar açık değilsin. Ailevi problemler gün yüzüne çıkabilir. Objektif bakmakta olaylara fayda var ama bazen kendini alıkoyamıyorsun yani. Kendi açından bakıyorsun. Uzun vadeli planların için güzel bir süreç olacak. İki ayrı haberim var bu arada. Evet, haberlerin yine var. Dileğin için birisi sana yardımcı olacak, destek olacak. Seni kırdığı için üzülen birisi var. Bunu da söyleyeyim. Seni üzdüğü için. Ya üzüldü, üzüldüğünü ne zaman anlayacak? Ee, sen bekledikçe anlamayacak. Çünkü e, ne kadar onu beklersen, çabuk olmasını istersen bir o kadar işler zorlaşıyor. Sen çok çıkmaza girmişsin. Bu üstünde dağ gibi duran sıkıntıları bak hemen netleştireyim. Birazcık heh, beşli bir vakitte, ayın beşi, on beşi, yirmi beşi olarak yorumluyorum. Beşli bir vakitte o çıkmazları e, rahatlatacaksın. Ha, tamamen bitiyor değil ama rahatlayacaksın. Bu arada güzel bir para geçecek eline. Parayla ilgili güzel bir haberim var daha doğrusu. Bu seni e, daha da kuş gibi hafifletecek. Bununla birlikte her son bir başlangıç. Bunu bilmelisin. Belki de bir şeyler bitmeli ki hayatının bir bölümünde daha güzelleri başlasın. Bir şeylerden sıyrılma isteğim var. Sürekli insanların iyi ya da kötü laflarına maruz kalmak seni ee, çığırından çıkarıyor. Yani farklı bir karaktere büründürebiliyor. Negatif düşünmeyi bir kenara bırakıp olumlu düşünmende fayda var. Evet sevgili aboneler, kanalıma abone olan arkadaşlar. Sizler için kahve falım bu kadardı. Tümüyle hayrınız olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Buraya kadar dinlediyseniz videomu beğenip YouTube kanalıma abone olup zile basıp bildirimleri açmayı, ufak da olsa yorum yapmayı, bununla birlikte videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bu arada Hacer'le Tarot kanalımda arkadaşlar e, genel açılımlarım, kartlara sorduğumuz soruların cevapları var. E, dinleyerek bana destek olabilirsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız, unutmayın.